Samsunspor taraftarları adına özür diliyorum, kulübüm adına. Onları üzdük bugün. Hiç beklemediğimiz bir mağlubiyet. Aslında maç öncesi umutluyduk. Puan veya puanlar alacağız diye kendimizi inandırmıştık ama maalesef takım bugün galibiyeti hiç hak etmedi. Bırak puan almayı da hak etmedi. Bizi inanılmaz üzdü. Trabzonspor daha istekliydi, daha arzuluydu. Maçı kazanmak için ellerinden geleni yaptılar. Nitekim de çok net bir galibiyet aldılar. Ben buradan Trabzonspor Kulübü'nü tebrik ediyorum. Ee, haklı bir galibiyet. Ee, bugün Trabzonspor Kulübü yöneticileriyle akşamüstü yemekteydik birlikte. Çok güzel bir dostluk e, şeyi oldu. Ev sahipliği ve görüşmelerimiz. Ertuğrul Başkan'ı da kutluyorum. Yani olmadı. Samsunspor bir türlü o sekiz haftalık galibiyet yüzü görememe, mağlubiyetlerin üzerine bir toparlanma işareti verdi ama bugün o maalesef yoktu. Ee, Samsunspor bu. Yani sakat birkaç oyuncumuz var. Ee, büyük olasılıkla Mart'ın başında kadroya dahil olacaklar. Yani sezonu onlarla bitireceğiz. Ee, zaten bizim hedefimiz yani beşincilikti ama e, gidişat onu gösteriyordu. Yani dört büyük takımın yapmış olduğu transfer ve kadro yapısı bizi sezon başı da şimdi de en fazla beşinci oluruz dedik ama Göztepe yani şey Başakşehir onlar da iyi oynuyor. Samsunspor artık beşinciliği zorlayacak sezon sonuna kadar ama bu sene biraz zor bir sene olacak. Çünkü biz artık hedef büyütmüştük. İnşallah iyi bir yapılanma yapacağız. Çünkü bugün gördüm ki bazı futbolcular doymuş artık. Samsunspor'da oynamayı hak etmiyorlar. Onlarla da sezon sonu yollar ayıracağız. Görünen o. Çünkü ben gerçekten Samsun'a sözüm var. Bunu yerine getirmek için gerekeni yapacağım. Hocamla da konuşacağım. Yani ya bu gidişatı düzeltecek, başka çaresi yok. Sezon sonuna kadar kimsenin bize üzme hakkı yok. Bu Samsun taraftarının üzme hakkı yok. Yani benim söyleyeceklerim bu. Bugün çok üzgünüm gerçekten. on iki günde altı ülkeyi ziyaret ettim. Dün gece geldim. Bugün ayağım da biraz ağrı. Döndüm geldim.
İyi, iyi bir maç olacak diye takım başında ama oyuncular bana bunu hissettirmedi. Onlar hissettirmiyorsa açık söyleyeyim, demek ki bazı şeyleri yapmamız lazım artık. Çünkü oyuncular Samsun'da doymuşlar. Çünkü tıkır tıkır paralar ödeniyor, primler ödeniyor, her şey ödeniyor. Aç olmuyorlar. Ben, ben gerçekten üzgünüm. Samsunspor taraftarından özür diliyorum. Hak etmedik. Gerekeni de yapacağım.
Hı hı. Efendim, bu aya baktığımızda yoğun bir takvim bekliyor Samsunspor'u ki Makedonya'ya gidecekler. E, kupa maçları devam ediyor, lig devam ediyor. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi evet, zorlu bir döneme giriyoruz. Ee, ligde Antalya deplasmanı, Antep'te evimizde, sonra işte ne bileyim e, Avrupa Kupası'nda önemli bir ilk on altı için Makedonya ile maç yapacağız. Yani Karagümrük, Fenerbahçe, zorlu bir sürece giriyoruz. Peşine kupa var. Ee, aslında takımımız bunları kaldırabilecek türde bir yapıdaydı ama maalesef sakatlıklardan dolayı sonra da peş peşe mağlubiyetler, bilmiyorum, bir şeyler oluyor bu takımda. Bunları çözecek olan hocamız, ben değilim. Ben gerekeni yaptım. Transferde istenen yerleri aldım. Son üç günde Elias Tavşan'ı Türk vatandaşı yaptık çok hızlı bir şekilde. Buradan İçişleri Bakanımıza teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir destek yaptı bize Türk vatandaşı için. Yer açıldı ama hocamız e, transfer pek düşünmediğini, ancak çok çok iyi bir oyuncu olursa alın dedi. Çok çok iyi bir oyuncu bulamadık. Bir ara Sterling'le bir e, ilgilendik, çok istedik. O da Türkiye'ye gelmeyi düşünmediğini söylediler. E, ondan sonrası zaten gereksiz olacaktı. Söyleyeceğim bu, zorlu bir döneme giriyoruz. Ama ben e, takıma inanıyorum. Hoca e, gerekeni yapacaktır. Samsunspor e, yani artık bundan sonra hedefi olan, e, yani iyi yapılanmış bir kulüp olacak. Benim söyleyeceklerim bugün çok moralim bozuk, fazla yani şey yapmak istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.